Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım kardeşimle Roblox ay Minecraft oynuyoruz. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Şimdi Muhammed, şuradaki düğmeye bas.
Efendim. Tamam bastım.
Ne çıktı? Aa, bana geldi.
Hadi oku.
Hapishane.
Hapishane anne ben.
Sıra kimde?
Hapishane yapacağız Abdülcüm ikimiz de.
Evet.
Hapishane mi?
Hı.
Oo arkadaşlar, hapishaneden benden iyisi yok. Yes.
Sen aferin.
Hapishane nasıl yapacağım diye düşünürken
Sen buradasın.
İlk baş.
kardeşim sayesinde arkadaşlar az çok bir şeyler biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim gidiyor zengin fakir izliyor. O onlar sayesinde bende bende de biraz fikir var.
Evet arkadaşlar, fikir olsa boş. Çünkü beyni boş.
Beyni boş diyorsun da Abdücüm, ben sen derslerde senden daha iyiyim. Neyse arkadaşlar, şimdi hiç yapmayalım. Onun için şöyle bir şey lazım. Neredeydi o?
Genelde arkadaşlar, genelde takdir değil de siktir lan aldım. <laughs>
Ya Abdü. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu kafasından uyduruyor.
Evet arkadaşlar, öyledir. Lan aldım. Lan şu şey nerede lan?
Ne?
E, katman kayası.
Onun katman kayasını ne yapacaksın?
İşim var iki dakika onunla. Yerleri katman yapacağım. Ya da boş ver ya.
Katman kayasıyla olur mu ki oğlum ya?
Evet yani.
Ulan ya. Hah, buldum lan bunun. Ha, bu, bunun adı şeymiş ya. Ben bunun adını başka bir şey biliyordum arkadaşlar.
Lan arkadaşlar ben daha başlayamadım ne?
Anam.
Sen nasıl
Ha,
Sen başladın mı?
başladın abi?
Muhammed'miş arkadaşlar.
Sen başladın mı?
Bak size veriyorum.
Daha yeni.
Yeni mi?
Size yok.
Dur, hatta başlamadım.
Motherfucker.
Şöyle hangi blok kullanacağımı seçiyorum.
Oğlum arkadaşlar benim benim aradığım blok yok ya.
Bakın.
Kas.
Oğlum siz taraflara gidiyorsunuz.
Bu olsun arkadaşlar.
Ben şey yapmayın. Anladınız mı lan?
Ne diyor Muhammed?
Evet bir dakika ya.
Neyse arkadaşlar.
Ya arkadaşlar beni bağlamaz, ben artık bloğumu seçeceğim. Çünkü
Çok büyük bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Küçük bir tane komiserin odası mı yapsam diye düşünüyorum.
evet arkadaşlar ilk başta ben hapishaneyi yapacağım. Komiser yeri falan yapmayacağım. Onu üç kat yapacağım ben arkadaşlar. Şimdi.
Allah'tan kardeşim sayesinde benim bir sürü aklımda şey var arkadaşlar.
Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel gidiyorsun. Abdül.
Tuzak yapmayacağız tabii ki de. Bir hapishanede tuzak olmaz.
Ama arkadaşlar böyle eziyetlik yerler olur. Ama isteyen arkadaş, mesela Ömer ister.
İsteyen yapabilir.
Mesela ben yapmam yani.
Ben de yapmayacağım için.
Çok zaten zamanımızı alır. Video zaten keseceğiz ya. Belki zaten sistem kendi kafasına göre silebilir.
Aynen, evet arkadaşlar.
Sıkıntı var. Orada.
Yani videomuz...
Şöyle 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 çabuk hızlı yapalım arkadaşlar. Zaten zamanımız değerli.
Hayır zaman yok oğlum zaman.
Yanlış oldu.
Muhammedciğim sen boş ver. Neyse arkadaşlar. Biz bir zaman sonra durduracağız. Arada bir açacağız. Sonra geri kapatacağız. Niye böyle açıp kapatıyorsunuz diye sorarsanız, benim bir tane on altı dakikalık videom vardı. Arkadaşımla pes çekmiştik. İşte o mesela YouTube'a yüklenmedi.
Mesela Abdül'ün de aynı şekilde on beş dakikalık bir tane videosu vardı.
Evet arkadaşlar, o, benim, o da iki saatte yüklendi ama internet yakınında olduğu için şanslıyım. Ama arkadaşlar interneti biraz interneti bir çekiyorsa yani yani mümkünsüz, anladınız mı?
Çok zor yani.
Evet.
Bir de dak şeyiniz uzunsa videonuz
O sıkıntı. Evet yani o ama internet yakında arkadaşlar tavsiyem bir şey olmaz.
Uzun sağ.
Yani ama bazı arkadaşlarımız belki gece on ikide internetleri kapanabilme ihtimalleri var.
çok bir şey olmaz ama yine de olur.
Mesela bizim gece altıda, gecenin pardon üçünde internet çekmiyor.
Ben bilmiyorum arkadaşlar iş.
Ben de bilmiyorum ki. Doğru ya, ben biliyorum.
Ama
<laughs>
Bu arada arkadaşlar biz
başka neler, e, hangi şeylerde yapı kapışması yapalım.
arkadaşlar biz de bunları yaparken siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin için yapıyoruz bunları.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk başta şunu şöyle yapalım. Böyle şöyle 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 şöyle.
Çok güzel gidiyorsun abi.
Arkadaşlar şimdi e, biz şu an Ömer on yedi
Abi sen de çok
Sağ
abone, ben de sekiz aboneyim.
güzel gidiyorsun.
Benim amacım on beş abone olmak. Ömer'in ise e, yirmi, yirmi abone olmak.
yirmi. yirmi abone olunca
Bize destek olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Çok güzel yapıyorsun.
evet arkadaşlar. Böyle hep beraber, hep güzel, hep birlikte büyük bir aile ol- olabiliriz.
İlk başta mesela arkanızı koruyabiliriz ama yaşlarınız büyükse yani o kadar da abartmayalım. Şunu şöyle yaparsak, şunu şöyle, bir dakika ya.
Evet arkadaşlar, ikimiz de bilmiyoruz. İşte bunun için sıkıntı.
Şu an yanımızdaki jüri gitti. Nedense anlamadım.
Neyse, jüri gelir birazdan. Telefonun şarjı bitti galiba.
Evet arkadaşlar şu an hiçbirimiz gram kopya çekmiyoruz.
Arkadaşlar biz durdurup hemen geri geliyoruz. Görüşürüz.
Arka
Evet arkadaşlar, hemen açtık. Birazdan geri kapatacağız. Geri devam edeceğiz. Geri açacağız.
Evet arkadaşlar bu arada sekizinci dakikada ve onun ya da yedinci dakikada kapatacağız. Ya da dokuzuncu dak dokuz buçukuncu dakikada kapatacağız arkadaşlar. Bir dakika ben bir gündüz yapayım arkadaşlar şunu.
Dur ben yapayım abicim, sen devam et.
Hava durumu açıktı. Tamam. Hemen hızlıca arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, biz videoyu durdururken siz de abone olun da yani sizin için yapıyoruz.
Şöyle ben...
Eğlenmek için. Koca bir ailede olabiliriz isterseniz. Evet. Böyle şöyle tamam. Şu an benimki on numara oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başka...
Muhammed orada ne yaptığını şu an hiç bilmiyorum. Oturuyor boş boş.
Neyse boş verelim.
Şimdi
O değil de arkadaşlar, sizin istediğiniz bir şey var mı mesela? Ee, mesela hangi şey yapı kapışmasında hangi yapıları yapalım? Mesela şelale yapabiliriz.
Siz
Zor ama deneriz.
yaparız arkadaşlar sizin için. Sizin için yaparız. Biz sizin için her şeyi yaparız.
Evet.
Yeter ki abone olun ve like atın.
Sadece eğlenmeniz bizim için önemli.
Ama bu arada arkadaşlar yani e, şimdi en güzeli şu an benimki. Benimki küçük olabilir ama benimki biraz şey oluyor, uzun oluyor.
Arkadaşlar ben bir durduruyorum. Şu telefonu şarja takayım, ben geliyorum hemen.
Tamam arkadaşlar, ben bir durdurayım.
Bye.
Bir dur.
Evet arkadaşlar. Hemen ben Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Hala videoyu çekiyoruz. Evet. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Alo baba. Tamam baba.
Aç. Ee, evet arkadaşlar. Ee, arkadaşımın babası çağırdığı için part ikisini yapacağız bunun. Görüşürüz. Bye.